Merhabalar, ben Doktor Fatma Yıldız. Bugün sizlere iz tedavisinden bahsetmek istiyorum. Ameliyat izi, faça izi, kesi izi, herhangi bir nedenle cildinizde iz olduğu zaman bunların tedavisinde ne kullanıyoruz? Birincisi lazer kullanıyoruz. Fraksiyonel karbondioksit lazer en sık kullandığımız sistem. Fraksiyonel karbondioksit lazer cilde delikler açıyor. Cilt alttan iyileşip üstten hafifçe kabuklanıyor. Bu şekilde alttan daha iyi, daha yeni bir deri gelmiş oluyor. Onun dışında iğneli radyofrekans sistemleri yine kolajeni artırıp izlerin azalmasına çok büyük katkı sağlar. Bunun yanında PRP, gençlik aşısı dediğimiz iğneli işlemler var. Cildin altına iyileştirici maddeleri enjekte ederek izlerin daha az gözükmesini sağlıyoruz. Bütün bu işlemlerle beraber izlerin tam olarak geçmesi ne yazık ki mümkün değildir. Şu anki teknolojiyle izleri tamamen yok edemeyiz. Fakat bu işlemlerle izleri azaltıyoruz. Daha az gözükmesini sağlıyoruz. Bu nedenle yaptırmanızı tavsiye ederim. Lazerle kesi izi tedavisinde bilmeniz gerekenler. Birinci bilmeniz gereken şey, iz ne olursa olsun, kesi izi olsun, faça izi olsun, ameliyat izi olsun %100 geçmez, azalır. Her seanstan sonra biraz daha normale dönecektir cildiniz. Görünürlük biraz daha hafifleyecektir. Fakat ne yaparsak yapalım şu anki teknolojiyle %100 geçirme ihtimalimiz yoktur. Bunun yanında bilmeniz gereken en önemli şey, şu anki teknolojiyle faça izinde, kesi izinde yapılabilecek en iyi şey lazer tedavileridir. Diğer tedavilerle kıyaslandığı zaman, yani krem tedavisi, kimyasal peeling vesaire gibi diğer tedavilerle kıyaslandığı zaman lazer epilasyonun sonuçları kesinlikle daha iyidir. O yüzden faça tedavisinde, iz tedavisinde mutlaka lazer kullanılmalıdır.